Nimet! Nimet bunlar ne?
Ablam aldı baba onları.
Ha. Niye saklıyordun o zaman? Ha?
Baba sen kızarsın diye ben bir şey diyemedim.
Ha. O zaman niye saklıyordun? Bunları da mı ablan aldı? Ha? Seni kendine mi benzetecek ablan?
Baba yemin ederim ben sürmüyorum onları sadece.
Bana bak, gel buraya. Gel. Bana bak, beni kandıracağını mı zannettin? Başka neler çeviriyorsunuz? Başka ne saklıyorsunuz benden? Ablanla çevirdiğiniz işlerin farkında değil miyim sanıyorsun? Ama yeter ulan. Dayan dayan da nereye kadar? Siz insanı delirtirsiniz. Delirtirsiniz! Ama bundan sonra görüşeceğiz.